Evet, hoş geldiniz diyelim Murat Bey. Güzel bir ödül törenindeyiz.
Merhaba.
Neler söylemek istersiniz geceyle alakalı?
Güzel bir gece gibi görünüyor. İçeri girdim biraz önce. İnsanlar gayet şık bir şekilde gelmişler. Bir ödül töreni içerisinde bulunmak da benim için keyifli yani.
Siz nasılsınız peki? Neler yapıyorsunuz? Teşkilat dizisini soralım, nasıl gidiyor?
İyiyim. Teşkilat çok iyi gidiyor. Çok şükür. Beşinci sezonunda dahil oldum. Bu sene gene bir numaraya oturdu. Ve yoluna da öyle devam edecek gibi görünüyor. Çünkü çok iyi reytingler alıyoruz. Seyirciyi bambaşka bir hikayeyle bambaşka bir yere evrilmişken Teşkilat yine böyle ciddi anlamda çok kemik bir seyircisi var. Üstüne ekleyerek devam etmesi de yani çok şık oldu. Benim için de çok şık oldu. Ve ikinci iş oldu benim 5. sezonuna dahil olduğum. İkisinde de aynı etkiyi yaratmış olmak güzel bir şey yani.
Nazar boncuğunu <laughs> kondurdunuz oraya.
Tabii tabii yani. Yasak Elma'dan sonra onda da 5'te girmiştim.
Aynen öyle.
Öyle yani. Çok keyifli gidiyor.
Daha önceden takip eder miydiniz peki Teşkilat dizisini? Sevdiğiniz bir proje miydi?
Tabii ki sevdiğim projeydi. Hatta şöyle söyleyeyim, bu herkese söylediğim bir şey en azından ekipteki. Ben geçen sezonun sonuna doğru onlara bir mesaj gönderdim. Bu projenin içerisinde yer almak istiyorum çünkü çok beğendiğim bir iş diye. Onlar da sesimi sağ olsunlar duydular, oturdular beraber bu konuları konuştuk, değerlendirdik.
Duydular.
Başka hiçbir iş okumadım, onu söyleyeyim. Bu işte olmak istediğim için. Olmazsaydı da bu sezon oturacaktım yani evde. Hani planım oydu. Ya tatil yaparım ya teşkilatta oynarım diye.
Kendinizi teşkilata adadınız.
Tabii tabii gayet öyleydi yani. Hani söyledim ya benim için.
Zaman zaman kendi içeriklerinizi de, aile yaşantınızı da sosyal medyaya paylaşıyorsunuz YouTube'da yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Onlar nasıl gidiyor efendim? Onlara ara verdiniz mi?
Yok şöyle, YouTube'da bir şey yaptık biz. Çok da ses getirdi çok şükür o da. Rotadan çıktınız diye bir iş, yol hikayeleri. Ailemle birlikte yola çıktığım bir şey. İnsanlara gittikleri mekanların aslında onlara ne hissettirdiğini gösterdiğimiz, anlattığımız bir iş. Yani gidip bir yerin nasıl bir yer olduğunu anlatmıyoruz da orada bizdeki hissin ne olduğunu anlatıyoruz. Daha sonra İzTV işte bunu satın almak istedi. Ben İzTV'ye göre tekrar işi çektim. Ek sahneler çektim. Ondan sonra işte ilk sezonu orada yayınlandı. İkinci sezonunda şimdi startını vereceğiz. Bir iki ay sonra çekimlere tekrar çıkacağım yani.
Seyyahlığa devam edeceğiz anladığım kadarıyla.
Tabii tabii yani çok seyyahlık gibi değil de sayılır yani. Yol bizi nereye götürüyorsa oraya gidiyoruz aslında. Öyle bir güzel taraf.
Efendim, en son bugün Türkiye menfur bir terör saldırısıyla sarsıldı.
Çok korkunç.
Sizler neler söyleyeceksiniz? Sizlerin de.
Ben terörü sonuna kadar lanetleyen bir insanım.
Bu ülkenin artık huzurlu bir şekilde yoluna devam etmesini çok istiyorum. Bir şeylerin bu yolu kesmek için müdahale etmesinden de aşırı rahatsız oluyorum. Sonuna kadar lanetliyorum. Tüm şehitlerimizin ailelerine başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Bütün yaralılarımıza da çok acil şifalar diliyorum. Ne olduğunu da merak ediyorum artık ne noktada şu anda. Bir tekrarlanmaz umarım. Gerçekten ben de çocuk babasıyım. Bir aile bir arada tutmaya çalışıyorum ve bu çok tedirgin ediyor. Bunların durdurulabileceği bir yolu bir an evvel devlet büyüklerimizin de bulması ve o yolda hareket etmesi. Artık yani terörün tabii şeyi yok ama yani nereden geleceğini bilmediğim bir şey. Ama yani bir mucize olsun ve bu işler sona ersin. Biz huzurlu bir şekilde hayatımızı sürdürelim. Çok hak ediyor bu ülke çünkü bütün insanlarıyla birlikte. Bu kıymetli ülkenin daha huzurlu ve mutlu ilerlemesini en büyük istek ve kalbimle diliyorum açıkçası.
Efendim, bilgi kirliliği adına sosyal medyanın engellenmesinin daha fazla bilgi kirliliğine sebep olduğunu düşünüyor musunuz?
Engelleme lafını ben hiç sevmem ama bazı şeylerin bir tık sonra bilgi olarak geçmesinde de fayda görüyorum açıkçası. Yani bu iş özelinde söylüyorsanız. Çünkü bazen bazı grupların sesi olmuş oluyor. Dolayısıyla bazı şeyleri de teşvik edici oluyor. İnsanların o sesini, yani bunu yapan kötücül sesi bir yerde kesmek gerekiyor. Dolayısıyla hani terör zaten hücrelerle hareket eden bir şey bildiğim kadarıyla. O hücrelerin daha baskı altında tutulması gerektiğini düşünüyorum. Yani bizim bir şeyi bilmemizden ziyade onların yayılmaması daha değerli diye düşünüyorum. Sanıyorum onlar da öyle düşünüyorlar. Bu tip kısıtlamalara açıkçası şey değilim, karşı değilim.
Efendim çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.